Sunar.
O Leyli Leyli Leyli.
Evet. Sağ olun, var olun. O güzel alkışlarınız için çok teşekkür ediyorum. Evet, stüdyodaki seyircilerimiz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ki ekranı başındaki izleyicilerimiz de sizler de bizleri evlerinize misafir ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Her zamanki gibi, her salı olduğu gibi güzel yörelerimizden güzel türkülerimizi sizlere sunacağız. Evet, tabii ki yine bugün ekibimiz şöyle canı gönülden canlı bir şekilde onlara da şöyle büyük bir alkış alalım lütfen. Evet, yine bugün güzel yöremizden güzel insanlarımız var. Benim hemşerilerim burada. Gurur verici benim için. Tabii onları fazla bekletmeyeyim. Onlara, e, onlar size güzel kültürümüzden güzel esintiler anlatacaklar. Evet, ilk evvela bir birinci konuğumu sizlere takdim etmek istiyorum. İlk konuğum kendisi asıl mesleği diyor ki Erkan bugün konuşuyoruz da diyor kendi asıl mesleğimi unuttular adamlar bana başkan diyor. <laughs> Diyor kendi mesleğimi unuttu adam aslında kendisi meslek olarak eksper. Yani hasar tespit, araba hasar tespit yapıyor. Evet, onu fazla bekletmek istemiyorum. Çok büyük bir destekçim benim de. Onu, ona büyük bir alkış lütfen. Ercan Özcan başkanımız, Duisburg Posof Dernek Başkanımız. Hoş geldiniz başkanım.
Bulduk.
Sefalar getirdin. Evet, ikinci konuğumu sizlere ta- takdim etmek istiyorum. İkinci konuğum da ta Lünen'den geldi. Dortmund civarından geliyor kendisi. O da sağ olsun katkılarından dolayı bizleri burada bayağı bir destekliyor bu programımızda. Çok teşekkür ediyoruz ona da. Ona da canı gönülden büyük bir alkış rica etsem. Akın Arslan Beyefendi sağ olsun var olsun.
Evet, hoş geldin Akın abicim. Evet, tabii ki şimdi bizim kültürümüzü çok iyi bilen, kültürümüzü bizlere çok iyi yansıtan bir abimiz, büyüğümüz burada. Gerçekten ben onu tanıdığımda dedim ya bu adam kalem gibi bir adam yani, soyadı gibi. <laughs> Gerçekten mu- muazzam bir insan. İnsan olarak da gerçekten öyle. Ahıska Türkleri temsilcisi diyorum ben. Alkışlarınızla Orhan Kalem abime de şöyle canı gönülden büyük bir alkış.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, şimdi daha uzaklardan gelen bir misafirimiz var. Hollanda Eindhoven'dan geliyor kendisi. Posof Dernek Başkanımız. Onlara da şöyle canı gönülden büyük bir alkış. Erhan Yılmaz Beyefendi'ye. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün bayağı bir kalabalığız maşallah.
Evet.
Çok güzel. Böyle hemşerileri bir arada görmek tabii bizim için gurur verici. Çok güzel bir olay. Evet, tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Heyecanımızı artıyor canlı yayında.
Tabii yeni programında hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Biz de tabii hemşerilerin olarak elimizden geldiği kadar her sene olduğu gibi de bu sene de tekrar seni aramızda görmekten mutluluk ve şeref duyduk. Senin o güzel yöresel türkülerini gerçekten özlüyoruz. Gerçekten yani televizyonlarda gerçekten arkadaşlara bakıyoruz. Çok değerli sanatçılarımız var. Ama gerçekten yöresel türküleri söyleyen nadir sanatçılardan birisin. Seni tekrar tebrik ediyorum.
Sağ olun hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani biz de seni tabii tanıtmamız lazım. Dernek olarak, arkadaşlarım olarak elimizden geldiği kadar her zaman yanında olacağız.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii bildiğin gibi son dönemde...
Sağ olun, var olun. Kontrol ediyor yani Memati Bey. Tamam.
Evet. <laughs>
<laughs> Sağ olsun, var olsun. Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk, sağ olun.
Sefalar getirdiniz. Evet, gelelim Lünen Başkanımız Akın Bey'e, Akın Arslan Beyefendi'ye. Sen de hoş geldin. Akın abi diyeyim ben.
Hoş bulduk. Yok.
Ben abi olarak hitap ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bir mahsuru yoksa sence.
Yok, mahsuru yok.
Daha tanışıyoruz.
Estağfurullah. Tabii.
Evet Akın abi, sen de hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Önce bu programa bizi davet ettiğin için Lünen Dortmund civarındaki Posoflu hemşerilerimizi buraya Kanal Avrupa'ya çağırıp davet edip tanıttığın için sana çok teşekkür ediyoruz. Buradaki konuklarına çok teşekkür ediyorum. Televizyon başında bizleri izleyip destek verenlere çok teşekkür ediyoruz. Biz e, Lünen ve çevresinde, yani Lünen küçük bir yer, Dortmund çevresi diyelim. Dortmund biraz daha büyük olduğu için milletin tanıması daha değişik.
Evet. Dört, on beş kilometre falan uzaklıkta değil mi?
on, on iki kilometre, on beş kilometre ama o civarda da Posoflu hemşerilerimiz çok.
Evet.
Biz de altı yedi sene öncesine nazaran bir dernek kurduk. Hemşerilerimizi bir araya topladık. Şölenler, eğlenceler, Değişik tarzda e, kültürümüzü yaşatmak için güzel bir toplum olarak bir araya geldik. Böyle bir dernek yaptık. Son iki üç senede tabii ki derneğimiz biraz amacını aştı. Daha iyi açıldı.
Evet.
Dışarılara yayıldı. Şölenler daha farklı olmaya başladı.
En son şölenizde biz de vardık. Evet. Çok da güzel geçti.
Tabii en son şölenimizde çok güzel geldiniz. Sağ olun, size de çok teşekkür ediyoruz. Yani hem desteklediğiniz için hem e, böyle şeylerde e, Posof'un, Ardahan'ın tanıtımında türkülerimizle katkı yaptığın için sana da çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kırmıyorsun böyle şeylerde, destek veriyorsun. Tabii biz de e, birinci neslin biraz çekilmesi, ikinci neslin de biraz büyümesinden faydalandık. Böyle kültürümüzü birinci nesil gitti diye kaybetmeyelim diye ikinci, üçüncü nesile tanıtmak için uğraşıyoruz.
Evet.
O yüzden derneğimizi sağ olsun sponsorlarımız, sağ olsun üyelerimiz, sağ olsun büyüklerimiz, analarımız, bacılarımız destek yaparak ayakta tutuyor.
Ayak, ayakta tutuyor.
Onlardan gelen gelirlerle derneğimiz ayakta.
Ne güzel, ne güzel, ne mutlu size.
İnşallah da bu dernek bu şekilde bir tane de Posoflu kalsa yürüyecek.
Tabii. Tabii işte buradan da ben e, bizim kendi hemşerilerimize, iş adamlarımıza düşüyor. Yani buradan biz derneğimize, kültürümüze sahip çıkalım diyorum. Çünkü büyük, güzel bir kültürümüz var. Bu, bunlara sahip çıkmak lazım. Bunlara sahip çıkmadığımız müddetçe yani bu dernekler bitecek. Yani bu çünkü gençlerimiz yetişiyor. Hani bu gençlerimiz bu kültürle büyüdüğü takdirde bu kültürü sürdürecek. Yoksa bu da bitecek diye düşünüyorum.
Şimdi dernekler biter de insanların nesli bitmez yani. Nesil yaşadığı sürece bu dernekler yaşaması lazım.
Kesinlikle.
Onun için de insanlar e, bana bana ne ne olursa olsun ben de bulunmasam da olurla falan değil.
Hı. Tabii.
Hani insanlar kat, yani katkılarını, desteklerini ya maddi ya da manevi.
Evet.
Maddi olsa manevi olmadıktan sonra da bir anlamı kalmıyor. Onun iyisi insanlar manevi daha çok olsunlar, maddiyeti biz yine yakalarız diyoruz.
Aynen öyle.
Biz öyle tavırda çalışmak istiyoruz.
Evet.
Hı hı. Maddiyetten ziyade manevi çalışsın insanlar, destek versinler. O zaman tabii ki başka Türkiye'nin seksen bir iline karşı bir ilçe olarak, Posof ilçesi olarak biz daha varız anlamında, yani itilmemişik Türkiye'nin bir başka toprağın ta köşede Gürcistan sınırında olduğumuzu insanlar fark etmeyebilir ama biz buna duyarlılığımızdan, sıcaklığımızdan fark ettirmemiz lazım.
Şimdi babam güzel bir şey diyor. Oğlum diyor, biz diyor soğuk memleketin sıcak insanlarıyız. Yani değil mi? Sağ olun. Sağ olun, var olun.
Biz de sana derneğimizin şöyle bir plaketini sunayım. Sonra bu geriye kalmasın.
Çok teşekkür ediyorum.
Hep katkılarından dolayı sana çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Bunu ben Lülen Posoflar Poket Derneği adına sana takdim ediyorum.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ediyorum.
İnşallah bu programın da devamını diliyorum.
Teşekkür ediyorum. İnşallah bunu saklayacağım şöyle. Sağ olsun, var olsun başkanımız. Değer verdiğiniz için. Teşekkür ediyorum.